Şimdi arkadaşlar dosya düzenimiz nasıl olmalı? Dosya düzenimiz şu şekilde olmalı. Örneğin hangi projede çalışıyor? Şu andaki projemizde Kapadokya ya oda. Klasörümü oluşturdum. Geldim buraya. Max klasörüm olacak bir. Hani bu düzeni kendinize alıştırın arkadaşlar. Zarar etmezsiniz yani. Çok büyük avantaj sağlıyor. Diğer türlü dosyalar karıştırıyorsun. Dosyalar yer değiştiriyor. Sonra malzemeleri bulamıyorsun. Onun için tek bir klasör yapıp onun üzerinden çalışacaksınız. Ardından proje bittikten sonra hepsini birden aynı dosyaya toplayıp rafa kaldıracaksınız. Onu da anlatacağım size nasıl düzenli bir şekilde yapacağınızı. Ama öncelikle şu dosyalama sistemini güzel bir şekilde kendimize alıştıralım. Max klasörü, DWG klasörü, bunlar sürekli olacak. İşte örnek görseller, model klasörü, 3D Sky'dan, işte 3D Zip'ten indirdiğiniz modelleri bu klasöre koyacaksınız mesela. Farklı bir yerlerde olmasın. Farklı bir yerlerde olduğu zaman ne oluyor bir sefer silmiş oluyorsun. Bir şey oluyor. Artık malzemeler Max görmüyor. Yani bir daha dur da uğraş onunla. O çok uğraştırıyor yani. Onun için bir klasör açıp projenizle ilgili ardından klasörlerinizi bir arada toplayacaksınız. Malzemeler klasörü bir olacak. Malzemeler, örnek modeller, Max, görseller, DWG. Bunlar yeterli. Kesinlikle bu şekilde çalışmamız lazım. Bu şekilde çalışırsanız daha düzenli olur yani. Olur. Ardından geliyorum. Max dosyamı açıyorum. Max'i açıyorum. Şimdi ben şöyle çalışıyorum. Şunlar ben mesela hiç çok kullanmıyorum. Bunları geliyorum. Şunları kapatıyorum. Bunları kapatıyorum. Bunları da kapatıyorum. Geliyorum. Daha geniş alanda çalışayım diye. Bir toolbar. Şunları D5'te kapat. Başka. Bunları da kapat. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Ardından geliyorum materyal kısmımı ayarlıyorum. Ya bunu yapmamın sebebi ben Max dosyamı açtığımda ben kendi istediğim gibi açılmasını istiyorum. Tekrar tekrar bir şeyler yapmak istemiyorum. Tekrar tekrar bu aşamaları yapmak istemiyorum. Geliyorum Compound Editor diyorum. Burada 6 tane çıktı. Bunları artırmak için geliyorsunuz şuraya tıklıyorsunuz. Biraz daha artırmak için aynı işlemi bir kere daha yapıyorsunuz.
Ardından geliyorum, snaplarımı ayarlıyorum. Sağ klik yaptım. Burada sadece vertex, endpoint, midpoint'i kullanacağım. Gerektiği durumlarda açımı 90, şu enable axis'i zaten projeyi işlerken bunları kullanacağımı göreceksiniz. Oralarda anlatacağım onları ufak ufak. Ardından geliyorum units kısmımı, bu kesinlikle ayarlamanız lazım. Units kısmımı custom units. Bunu santimetreye çeviriyorum. Sonra System Unit Setup'a tıklıyorum. Bunu da santimetreye çeviriyorum. OK diyorum. Ardından geliyorum Render Setup ayarına. Bunu Corona Render seçiyorum. Yani ben Max'imi sıfır bir dosya açtığımda hep böyle açılsın. Bir de Arnold falan olmasın. Yani tekrar tekrar ben onlarla uğraşmayayım. Geldim buraya. Sıkıntı yok. Burası böyle kalsın. Scenes kısmına geldim. Denoiser'ı açıyorum. Bunları hepsini anlatacağım size. Şurayı bir yapıyorum. Ardından burada Render Elements kısmına geliyorum. Bunlar da nerelerde kullandığımızı onları da tekrardan anlatacağım size. Buradan seçtiklerim Refract, Refract. Bunları post production yaparken kullanıyorum. Bunu da alalım. Başka ID'yi alalım. Başka şunlara çok gerek kalmaz. Ekstra text map dedim. Text map'te ekstra şöyle yapıyorum. Bu şimdi bunları detaylı bir şekilde anlatacağım size. Geliyorum buradan. Corona. Corona AO'yu seçiyorum. Bunlar kenarlarda işte daha koyu renkler bırakıyor. O da Photoshop'ta onları kullanarak post production işlemlerinde kullanıyoruz. Sonra geliyorum, bunu instance olarak kopyalıyorum. Çünkü instance copy olarak kopyalarsam burada yaptığım değişiklik burada olmaz. Onun için instance olarak kopyalıyorum. Şu değeri de 5 yapayım. 5 yapıyorum. Duruma göre render alırken bakacağım yani. 5, ondan sonra tekrar kaydederim. Al. Ben genelde 5 yapıyorum ya. 5. Tamamdır. Bu burada yaptığım değişiklik buraya da geldi. Şimdi Max dosyamı sıfırdan böyle ayarladım. Kendime göre ayarladım. Açıldığında artık bu şekilde açılacak. Şeye de bakayım, bakalım. Custom Preferences. Autoback'e bakalım. Autobake açık. Burada 3 tane dosya kaydeder. 5 dakikada bir. Bunu da açın. Dosyanız kaydetsin. Yani 5 dakikada bir olmaz da 15 dakikada bir olur. Bu eğer dosyanız hata verir, kapanırsa Kapanırsa şu belgelerden 3D Max 2022 Autoback'e geldiğinizde burada 3 tane Autoback dosyası görürsünüz. Buradan en son saati, tarihi hangisi ise oradan alıp dosyanızı kurtarabilirsiniz. Ardından bazı sahnelerde bazen hazır sahneleri aldığınızda ya da kullandığınızda bir şey ya da render ayarlarını kullanmak isterseniz şu gamma değeri kapalı geliyor. Gamma değeri açık. Açık olacak. 2.2 olacak. Okey. Ardından geliyorum. Bunu save as diyorum. Bak. Burada Max'in kurduğunuzda Scenes kısmı var. Aynı Autoback'in olduğu kısım gibi. Geldim belgeler. 3ds Max 2022 Scenes kısım var. Buraya Max Start. Max burayı görerek çalışır. Max Start diyorum. Save as diyorum. Kapatıyorum. Şimdi tekrar 3D Max'i açtığımda bakalım nasıl açılacak. Bakalım nasıl açılacak. Ben şimdi yeni bir projeye geçtim. Dosyam açılacak. Tertemiz bir şekilde açılacak şimdi. Diğer türlü ben uğraşmak istemiyorum. İşte onu kapat, onu yap. Dosyamız açıldı. Açılmak üzere. Max'imiz açıldı. Direkt o Max Start'taki baz alarak, oraya kaydettiğimiz dosyayı baz alarak kendini açar. Bak şimdi Arnold değil, Corona Render olacak. İşte Render Elements'te bütün kanallarımızı atamış olacak. Render işte Denoiser kısımlarını açmış olacak. Snap kısımları da aynı şekilde. Genel düzenli bir şekilde böyle başlayacağız. Artık bu Max dosyası. Ha, sizin çalışma tarzınız farklıdır. Siz kendinize göre ayarlarsınız.